Teklon kam aldım ben. Seyir kuremi çevirdikten sonra bekledim. Bunları nasıl yapabiliriz? Bir 10 aldım ben.
Mage'nin şeyi varsa arkadan alsın ya.
Sok işlerini. Sok işlerini üçlü beşliye ya. Counter
Zıplasana kanka oraya.
Hazır gir abi.
Q'nu varsın.
Gir.
Gel ben kıracağım şimdi onları. Gel ben kıracağım şimdi onları.
Hazır.
Gel.
Dur atla, dur atla 80 yürü. Dur atla.
Tor attım Allah dostu. Ben tor atladım onu. Yürü. Yürü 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 yürü.
Dur atladım.
Yürü. Üçlü beşli çalış. Birli.
İlk aldım ben.
Tamam. İlk onu sende. 2 alıyorum. 1. Hazır 2 aldım 2'yi. Oyna üçlü beşli.
Kilitliyorum ben onları. Kilitliyorum.
Hazır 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 hazır. Diğer bilediğim de süperli. Bilediğim süperli.
Rexop'un onu aldım tek.
Hazır. 10 sende Sofi'ye tor attı.
İkinciyi kaldırdım.
Tor da attım ben. Çok güzel. 2 geliyor. 2 almadım hazır. Bilediğim hazır. Süperli bilediğim pres. Hazır süperli. Bilediğim hazır malisi. 10 alıyorum. 3 hazır 2 1 al.
Aldım ben bir 10.
Alamadım. Elim düştü. Elim düştü. Elim düştü. Aldım. Aldım. Aldım aldım. Çok güzel. 2 sende Sofi. Aldım 9 9 al.
Yo ilki ben aldım. İlki ben aldım. Tamam.
Hazır bilediğim DB'li 10 10 açıldı alıyorum. 1 alıyorum 2 aldım. Aldım 10. 10 aldıktan sonra bilediğim hazır süperli malisli. Devam et.
Hepsi kilitlendi. Kes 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 kilitlendi.
Bildiğim malisli Allah dostu arkada.
Yukarı çek bizi yukarı. Aşağı düştük.
Beni çeksene.
Arkada gel Allah dostu benle gel. Tepeye al bizimkileri. Arap. Fayık.
Onum yok, onum yok, onum yok, onum yok.
Toplu 10 alıyorum. Hazır 3 2 1 aldım.
Aldım.
Aldım Allah dostu.
72 güzel.
Bilediğim hazır malis.
Terse kaçtım. Alacağım bekle.
Rexhop'u da çekersin.
10 aldım.
Toplon yok Allah dostu bende.
Çekeceğim kanka çekeceğim.
Aldım aldım CC Teklon kanı Sofim. Çaçkuleta. Al kureni aldım 10 kanı. Bir daha 10 aldım. Dua ederim artık ölmemen için. Başka bir şey yapamam. 960 aldım. Çok güzel. Bak bilediğim hazır. Vur DB'li hazır Malis.
Göremiyorum ki.
Le. Çok güzel. Hazır Allah dostları hazır 3. Bak Pires var. Bilediğim hazır. Allah dostları hazır 3. Hazır 2. Kuru üstüne DB'li Allah dostu billi hazır Malis. Le. Format 3 2 1.
10 aldım bırak.
Tor attım. 2'yi alıyorum hazır 3 2 1 aldım.
Ben kırıyorum onları. Ben kırdım. Gir gir gir.
2 aldım.
5'e gir.
Devam et 3 5 2 1.
İlk 5'e gir.
Korkma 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 Allah dostu korkanın çocuğu olmaz. Bu
Hiçbir şey yapamazlar.
10K
Gir
elektron aldıktan sonra
aldım.
gir gir. Hiçbir şey yapamazlar.
hazır bilediğim hazır Malis.
Bende 10, bende sal bana, sal bana.
Bırakma diğer hazır bilediğim süperli bilediğim süperli 10 aldım hazır aldım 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 10 aldım.
Onum yok, onum yok.
Hazır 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 bilediğim süperi var hazır. Solda kaldı diğerine Malis düştü.
Körler.
Vur abi C'den.
Kör de attım.
C'den korkma korkma korkanın çocuğu olmaz korkma.
10 aldım.
Aldım bu Teklon kan hazır bilediğim hazır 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 in aşağı doğru kovala. Besmele çek in aşağı. Çek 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 korkma. Hazır.